Sizin şu an içinizi ısıtacak büyük bir sürprizim var.
Ya.
Ya.
Çok tatlı.
Sivas Kangalı mı bu?
Çok şeker.
Evet.
Çok tatlı. Ay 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 ay, sen ne yapıyorsun? Çok güzel, çok tatlı. Kolyesi de var. Görüyorsunuz değil mi? Gelin evinin köpekleri bile süslü.
Evet, çok tatlı. Biz de sevebilir miyiz Merve? Ay,
O daha çok
Çok
yavrum.
yavru.
Ne kadarlık?
çok güzel.
Daha 4 aylık.
Kaç aylık? 4 ay.
4 aylık.
4 oy oy.
Aa, 4 aylıkmış. Almak isteyen var mı?
Sen çok
Yani şu an gelinimiz Merve tam olarak bize Sivaslı olduğunu hissettirdi.
Ay çok şeker ya.
Evet. Size Sivas aslanını getirdim.
Sivas aslanı.
Evet.
Ben de almak istiyorum kucağıma.
Oo, çok güzel.
Alabilir miyim?
Kimin peki bu?
O babamın bir arkadaşını.
Adı ne acaba?
Adı Tombili'ymiş.
Tombili.
Evet.
Aa,
Ay.
Tombili.
Karşılamamız bu kadar mı peki Merveciğim? Burada var mı daha yapacağım bir şeyler?
Burada başka yapacağım bir şey yok ama evde sizi yine Sivas'a doğru götüreceğim.
Oy. Tamam, ben altınımı hemen veriyorum. Tombili'nin kolyesine mi taksam altınımı acaba?
O da olabilir. <laughs>
Sana veriyorum hemen. Evet, güle güle kullan.
Çok teşekkürler.